Gençler merhaba, karşınızda Greedland var. Bu oyunu Steam'in Dinozorlar ve Robotlar ya da Robotlar ve Dinozorlar, tam nasıldı hatırlamıyorum, her neyse. Robotlar ve Dinozorlar indirim etkinliğinden diyelim. Oradan bulduğum bir oyun ve demosuna bakacağız. Oldukça ilginç bir oyuna benziyor. Neyse, çok fazla uzatmayalım. Oyunu başlat diyelim, bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, otomatik mod, manuel mod diyor. Biz otomatik modu seçelim. Evet, Vampir Survivor oyuncuları sıradan oyuncular için, yani bizim için. Alien Shooter. Tamam, biz otomatik moda geçelim gençler. İstemiyorum. Peki. Mouse'un tekerleğini bir kere basıp daha sonra tekrar bastığımda silahı otomatik ve manuele alıyor. Hareket hızı artı 2 zırh. Peki. Oldukça sıkı bir oyuna benziyor. Bakalım neler yapacağız. Sanırım burayı maksimum sağlık artı 40 tecrübe toplama menzili, ekipman hasarı verelim. Sanırım burayı koruyacağız gençler. Birazdan işler çığırından çıkacakmış gibi hissediyorum. Öldürdüğümüz şeylerden de bir takım şeyler düşüyor. Onları topladığım zaman üst tarafta, evet, kill sayısını arttırıyor. Bu neymiş? Gidip bakalım. Üst tarafa bir şeyler etketti. Yani şuraya bir şeyler yazdı gençler. Silah sekme artı %12 kritik delme maksimum sağlık. Sekme sayısı A. Peki, bunu sevdim. Daha ne kadar çılgınlaşır bilmiyorum ama şu anda ilgimi çekmeye başladı. O. Peki, temas etmemek gerekiyor. Ve yukarıda bir sayaç var gençler. 8 dakika diyor. Oh. Wow. <laughs> İyi bir tercih yaptık sanırım. Bu arada onları muhtemelen random atıyor gençler. Her seferinde bir şeyleri random atıyor ve seçmenizi istiyor. En azından öyle anladım.
Bunları da muhtemelen topladığımız şeylerle, evet, topladıkça açılıyor. Silahın hızını, vulkan. Tamam, bunu alalım. Ekstradan atış gücü verdi. Oo. Tamam, farklı türler gelmeye başladı. O nedir? Mouse'un sağ tuşu bir yetenek kullandırıyor. Oo, bir şeyler verdi. Bu arada kalkan düştükten sonra bir süre sonra aktif oluyor gençler. Oo, hayır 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 hayır. Aa, öyle bir yeteneğimiz mi var peki? Tamam. Space tuşuna bastığım zaman yapıyor. Ekipman hasarını arttırır diyor. Tamam. Olur. Neden olmasın? Daha güçlü silahlara ihtiyacımız var ama verir mi bilmiyorum gençler. Peki. %25 kritik. Peki. %30 atış hızı. Evet. Şimdi bir şeyler değişmeye başladı. O nedir? Peki. Yukarıya bir şey açılmıştı. Gidip bulmayı deneyeceğim. Nereye düştü bilmiyorum. Bir drop düşmüştü gençler ama. Şuraya da bir şey düşüyor. Arkanı kollayan diyor. Güzel. Arka tarafa ateş eden bir silah geldi. Bu buz çemberi denen şey bizim kendi yeteneğimizle. Evet. Mouse'un sağ tuşuna bastığım zaman oluyor. Bu çılgınlık ya. Gerçekten çılgınlık.
Bu nedir? Hava yardımı çağırır. Bir şey yaptım ama üsse geldiğim zaman bir şeyler anladım. Topladığım puanlarla üsse geldiğim zaman destek alabiliyorum. Artık orada da random bir şeyler çıkıyor olabilir gençler, bilemeyeceğim. Oh, <laughs> bu ne? Tecrübe puanı. Hayır. Zırh. Yani artı bir delme desek. Evet. Bence şu aşamada silahlara yatırım yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Saldırı menzili. Zırha artı 2 veriyor. Saldırı menzili hayır. Yeteneklerin tesirini artı %25 arttır. Peki yeteneklerimiz. Bunlar yetenek sanırım. İşte buz çemberi falan. Evet. Bu mesela. Oo, o ne öyle? Bir şey geliyor. Abi sen. Hayır hayır hayır. Sen nesin böyle ya? Ekipman delme delme artı 25 takviye güç. Kalkana, iyon kalkanına artı bir kalkan sınırı. Ekle bakalım. Maksimum sağlığımı arttırıyor. Artı 2 vulkan. Oh, hayır. Hayır. Tamam, ben bu oyunu kavradım. Hayır. Öldürebilir miyim bilmiyorum. Yani silahım çok da güçlü değil. Ve işler gittikçe zorlaşıyor. Tecrübe toplama. Hayır. Yani zırha yatırım yapabiliriz.
Oh. Peki. Öldü sanırım. Güzel. Bir şey verdi. Bu ne abi? Ekipmanlara %100 hasar gücü verir. Ekipmanların sayısını 2 katına çıkartır. Bence bu daha iyi. Her şey 2 katına çıksın. Nasıl olsa o hasarı verecek değil mi? Oo. <laughs> Bu resmen çılgınlık. Ama süresi olan bir etkiydi. Birdenbire geçti gençler. Tamam. Atış hızını %50 arttıracaktır diyor. Yeni bir şey var. Bunu açalım. Plazma diski diyor. Vay, etrafımızda dönen bir şeyler var. Aa, kayboldular. Geri geldiler. Tamam, anladım. Onlar da yok olup geri gelebiliyor. Daha güçlü silahlara. Daha doğrusu şöyle ki silahların hızını ve hasar gücünü arttırmamız lazım. Eğer gelirse onları seçmeye başlayacağım. Çünkü gördüğüm kadarıyla işler karışmaya başladı. Atış hızı güzel. Daha hızlı ateş etmek daha fazla hasar vermek anlamına geliyor. Yani birebir hasarı arttırmasa da hasara bir etkisi var. Oo. İşler karışıyor. Saldırı menzili. El bombası mı? %40 hasar mı? Önce el bombasını alalım. %40 hasarı şimdi alabiliriz. Tamam. Onu da basmak zorunda kaldım. Aslında her fırsatta kullanmak lazım da biraz el alışkanlığı istiyor gençler. Bir de onun bir yüklenme süresi var sanırım. Bu arada kalan süre 2 dakikaya inmiş. Ne olacak bilmiyorum.
Tamam. Evet, evet, evet. Topuk. <laughs> Kaç buradan. Genel hasarı %15. Silah hızını %30. Silah hızını arttıralım. Orada bir drop var. O drop'u alabilir miyiz bilmiyorum. Şansımızı deneyelim. Güzel. Buradan çıkmam lazım. Belki base'i bulabilirsem oradan bir takviye alabilirim. Kritik hasarını %25. Tamam olur. Son 1,5 dakika kaldı aşağı yukarı. Hatta 1 dakikanın altına iniyoruz galiba. Eğer ölmezsek. Çık buradan. Ölmemem lazım. Bir drop var. Ama o drop'a gitmek yani çok da kolay olmayacak. Güzel. Şimdi genel hasarı %15. Ekipman hasarını %40. Tamam. Artık ne yaptığımı bilmiyorum gençler. Olay tamamen kontrolümden çıktı. Sadece o. <laughs> Hayır, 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 hayır. Yok daha neler. Bir saniye. Yani artık <laughs> arkanı kollayana +1 veriyor. Ekipmana %50 hasar veriyor. Silaha %40 veriyor. Silaha %40 iyidir. Son 17 saniye gördüm. Şöyle bir göz ucuyla baktım ama ne olacağını bilmiyorum. Son 3 saniye diyor. Bir şey oldu. Bizi almaya geldiler anladığım kadarıyla. Evet.
Çok iyi. Görev tamamlandı diyor. 1400 bir şey toplamışız. 10 dakika hayatta kaldık. 3059 öldürmüşüz. 1400 kristal toplamışız. İşte ekipman kilidi falan açmışız. Vesaire vesaire. Üsse dön diyelim. Ödül. Evet, bunlar zaten ödüllermiş. Bakalım. Yani bu bir demo olduğu için muhtemelen açamıyoruz gençler ama burada görevler var. Level atladık sanırım. Rüşvet ver diyor. Ver bakalım rüşvetini. Bunu tamamladın. Şimdi buna mı gideceğiz? Peki yine rüşvet ver desem bence vermeyelim. Başarımlar diyor. Bir seferde 6 ekipman. Tamam. Bunu da al. Evet, bunlar dolduğu zaman bir şeyler alacağız. Modlar diyor. Peki. Stres şoku 4000'e 400 istiyorsun. Yapay zekanın otomatik nişan alma özelliğini yükselt. Otomasyon, dengeli ateş. Tabii ki bunlar muhtemelen... Hayır, bir şey yapma lütfen. Zırhı yükseltsek. Yükselttik ama başka zırh da alamıyoruz gördüğüm kadarıyla. Muhtemelen demo olduğu için ya da seviyemiz yetmediği için. Silahlar var. Haritalar var. Bunlar açık değil. Bölgeler var. İkinci bölgeye gideceğiz sanırım. Peki gençler, burada bırakalım. Oldukça keyifliydi. Bir tur daha atabiliriz ama bence gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunu indirip deneyebilirsiniz. Yani çılgınlık seviyesinde diyebilirim. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.